Bence Minecraft oynamak gerçekten çok kolay. Çünkü hasar alırsanız yemek yiyerek saniyeler içinde kalbinizi doldurabilir ve altın elmayla daha da arttırabilirsiniz. Peki ya bu durum değişseydi? Artık oyuna 10 kalp ile başlasaydım, yediğim her hasarda kalıcı olsaydı hardcore zorlukta ejderhayı öldürüp oyunu bitirebilir miydim? Doğduğum yer gayet güzel bu arada. Burada ölebileceğim hiçbir yer yok. Gayet gayet mükemmel. Ve dış dünya. Tehlike seviyesi 1. Yüksekten düşmediğim sürece hasar almam imkansız. Lan orman yangını var. Ya benim hiç hasar yememem lazım. Oh, umarım hasar yemem. Hey buddy. Hey kanka, ne yapıyorsun? Evet, ben deyim tabii. Umarım kırık portaldan güzel bir şey çıkar. Bakalım. Çok güzel bir başlangıç yaptım bu arada. Gel buraya, gel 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 gel. Bam. Küçük bebelerden yün çıkmıyordu değil mi? Galiba çıkmıyordu. Denemekten başka şansım yok. Hadi bakalım. Neden çıkmadı şimdi bundan yün? Neden yani? Ninja, Ninja Turtles. Tamamdır, gece olmaya başladığına göre madene inmemin vakti geldi ve gerçekten çok korkuyorum madenden. Çünkü galiba her türlü madenden hasar yiyeceğim. İyice gece oldu. Ben direkt kapatıyorum üstüme. O su. Suda bir şey bana saldıramaz herhalde de dur şu magmada hasar yemeyelim. Bir dakika hemen kap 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 kap. Hop tamam. Kömüre çok fazla ihtiyacım var mı? Yani. Yine alayım ya. Bir zararı yok nasıl olsa. Ve demir görüyorum. Yes, demir var. Topladığım demirlerle kendimi şimdilik güvende tutacak birkaç tane eşya yaptım. Tamam. Göğüslük yapmayacağım demir göğüslük. Çünkü uzun menzil hasar koruması var. Yani zombiler değil de bana daha çok iskeletler sıkıntı çıkarabilir ve bence iskeletlere karşı altın zırh daha iyi olur şu an. Yani büyüsünden dolayı, yoksa değiştirirdim ama. Ah. Tamam. Aha. Maden. Ama dur bir dakika. Burada kalkanı takmam lazım. Madenler. Tehlike seviyesi 2. Herhangi bir canavardan hasar alabilirim.
Gram hasar yememem lazım. <gasps> Zombiler ve creeperlar. Ve bir tanesi bana geliyor şu an. Evet. İskelet yoksa sıkıntı yoktur. Şuradan yavaş ilerlesem. Hayır ne? Aa, salaklığıma geldi zombi bir tane. Dur git git. Aa, kafama at. Oha. Güzel tepki verdim lan. Aa! Evet. Bravo bana. Full canımın içinden geçtim. Harika. Hayır, hayır, hayır. Aa, bu ne? Bu ne? Zombi kıyamet. Böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Ha. Kaç canım var şu an? 6,5. Eyvah. Evet, madene gelmek büyük bir hataydı. Bir süre daha demir toplayıp üste geri çıkmaya karar verdim. Bir dakika, bir dakika. Dümdüz üstte kazamam. Çakıl düşmesin şimdi ya. Ha, su düştü. O da olur, o da olur. Ve gece. Oha, geceymiş şu an. Yapma. Gece vakti ayakta kalamam. Ve şöyle. Yetiyor değil mi? Yetiyor. Görüşürüz altın set adam. Üzgünüm. Tamam. Ezra full demir set yaptım ama daha demin neredeyse full demir set olmama rağmen bu kadar hasarı yedim. Ve artık full demir set olduğum için düşmanlardan yiyebileceğim hasarlar şu şekilde. Zombi 1, İskelet 1.5, Piglin 3.5, Blaze ise 5 kalp hasar vurabiliyor. Yani en çok Nether'da dikkatli olmam gerekiyor. Aha book. Hayır dur bir dakika. Git buradan. Öl lan. Aha öldü. Ve sabah olmuş. Yes, sonunda. Ve artık Nether'a gitmek için portal yapmaya hazırım. Aha. Bir dakika. Bunlardan hasar yiyebilirim. Böyle küçük bir sorunumuz da var. Doğru. Ama ne kadar iğrenç bir şey. Korkak bir şekilde oynamak. Her şeyden korkuyorum. En ufak hasardan. Mesela tilki bile saldırabilir şu an bana. Yani büyük ihtimalle saldırmıyordur ama. Saldırıyor mu ya? Yorumlarda bir yazar mısınız? Saldırıyor mu bu tilkiler yoksa saldırmıyor mu? Gerçekten merak ettim şu an. Ve seni öldüreceğim. Çünkü yatak yapmaya ihtiyacım var. Sağ ol. Seni öldürmeyeceğim. Sen siyah. Ve buldum lava puldu. Of, buralar ne böyle ya? Lav dünyası. Tehlike seviyesi 3. Canavarlardan ve lavlardan hasar alabilirim. Keşke altın zırhı atmasaydım. Piglin gibi bir sıkıntımız var. Unuttum tamamen. Şimdi Enderman var. Enderman'ı aslında tekneyle sıkıştırabilirim ama biraz tehlikeli olur. Bir dakika. Enderman abi. Merhaba sana da.
Şöyle bir içsem. Sen bir rica etsem aynen. Ne? Ender Pearl aşağıya falan mı düştü ben mi? Ciddi misin? Ender Pearl galiba aşağıya düştü. Ya böyle şey mi olur ya? Şöyle it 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 hop tamam. Altında lav falan yok. Okey. Düştü mü? Düşmedi. Hop. Birinci Ender Pearl. Sana hiç bakmıyorum. Gözüne bakmıyorum. Minecraft filmindeki gibi gözüne bakmıyorum. Herobrine. Olmayacağım. Oğlum bu ne? Şuraya gelir misin? Be hanımefendi. Buraya buraya dur. Bin şuraya bin. Ulan bin şuraya. Oh be bindi sonunda ya. Tamam, buradan vuramaz. O kadar boşuna mı uğraştım, çıkmadı. Yani Ghast sıkıntı. Ghast bayağı sıkıntı. Aha aha çok iyi. Bin. Bin lan. Aa, blokta sıkışarak ölüyor. Lan kendi ölsün bari, ne uğraşacağım. <gasps> Hayır. Hayır. Düştü mü? Düşmedi. Ama o gaz bana ateş ederse ölürüm. Bir dakika. Denemek zorundayım. Allah. Hayır. Hayır. Lütfen gider misin? Ha. Hadi. Öyle ama, öyle ama, öyle ama. Hayır. O hasar yemedim nasıl? Ne? Hasar yemedim yanmama rağmen. Onu boş ver. Gaz boş ver. Gel buraya gel. Buraya gel. Aynen aynen aynen. 10 dakika boyunca gördüğüm tüm Enderman'leri öldürdüm ve toplamda 13 tane Ender Pearl'üm oldu. Ha, kafama tüküreyim ya. Bura ne ya? Aynı yerlerimi doluyor. Ben ne yapıyorum şu an? Ne yaptığımı gram bilmiyorum da oha. Dur, ateşli yere atlamamam lazım. Ufak bir hesaplama.
Şimdi asıl merak ettiğim şey Blaze'lere karşı ne yapacağım? Blaze'ler daha önce gösterdiğim gibi 5 kalp hasar vurabiliyor. Bu yüzden ateş direnci iksiri alıp onları öldürmeye çalışacağım. <gasps> Sen olmazsın ama. Dur. Ona şöyle aynen böyle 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 öldüreceğim diğerini, ondan sonra diğerini öldürürüm. Bir daha bir daha. Hadi lan öl artık. Aha. Oy. Tamam. Biraz zekice bir hamleydi. Kendimi tebrik ederim. Ateş direnci için altın toplayıp sonunda bir tane piglin buldum. Şunu al. Al bunu, al bunu, al bunu. Umarım ateş direnci iksiri atar, hadi bakalım. Lan sen nasıl üste çıktın? <gasps> Ateş direnci iksiri attı. Oha. Çok iyi. Pardon. Hadi bakalım. <gasps> Bir tane daha mı o? O su galiba ama ya. Evet evet su. Hadi be, bana vuracaksın mı yani gerçekten? Aa, bir tane daha iksir atmış. Bir tane daha atmış. Bir tane daha atmış. Ay dur. Aa çok iyi. Altın kask çıktı. Oh. Tamam, bir şey olmayacak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapacağım. İlk gördüğüm Blaze'le içerim bunu valla. Ay, Blaze yok etrafta. <gasps> Oha mekana. Bir dakika. Bir tane çıkmadı. <gasps> Ne? Bir daha içlerinde durmam. Bir daha içlerinde asla durmam. Ay. Tamam dur. Kaç dakikası? 30 saniyesi kaldı. Tamam, 5 tane yeter de artar. Gidebilirim, gidebilirim, gidebilirim. Yes. Ve sonunda dünyaya geri dönüyorum. Tamam. Ama 2,5 canım kaldı yani bu pek iyi olmadı.
Huh, patlama lütfen, patlama. Lütfen patlama. Oh tamam. Hadi bakalım. Aynen daha değiller, okey. <gasps> Patladı. Umarım portalın üstünde vardır göz bol bol. Şu tavuk öldüreceğim. Çünkü tavuklar çok işime yarayacak. Şöyle hop. Bir tane çıktı o kadar şey arasında. Nasıl olabilir böyle bir şey? Of. Dur bir dakika. Kaç ok? 28 ok. Okey. O köy buldum ve köyün yanında bizim şey pembe anime kızı ormanı var. Aslında bu arada yay ve oku şeyden yapabilirmişim. Okçu köylüden. Ama zaten şu an olduğu için pek de gerekmiyor gibi bir şey. Şimdi ölmeden şu elemanı öldürür müyüm acaba? Tamam. Kaç tane? 5 tane. İyi iyi. Lan tersi gösteriyor şimdi. Ne? Aa, anladım. Burada bir yerdesin. Ah, my gosh. Aha buldum. Bir dakika. Aa, sandığa bakayım. Belki güzel bir şey gelir. Gerçi burada sadece kitap çıkıyor değil mi? Demir şablonu. İşime yaramaz. Verimlilik 3, yemleme 2. Lan oğlum. Yetiyor mu? Okey, 2 tane fazlalık bile kaldı. Hadi bakalım. Yapacağız. Yapacağım. Kaç canım var? 2,5. 2,5. Ejderhadan hasar yersem veya Enderman'e yanlışlıkla bakarsam büyük ihtimalle tek yerim. Dikkatli oynamam gerek. Dünyanın sonu. Tehlike seviyesi 4. Enderman ile ejderhadan hasar alabilirim ya da aşağıya düşerek ölebilirim. Bir dakika, şöyle hiç gözlerine bakmamaya çalışıyorum. Şuradan patlatabilir miyim? Oy, direkt tek attım. Da gözlerine bakıyordum az da, dur. Aman dikkat. Şu ilk önce kafesleri alttan patlatacağım. Veya şu yakın olanları patlatacağım. Evet, mükemmel okçuluk.
Oy. Legolas mıyım ben? Şöyle önüme bir tane. Aa hayır, bir can. Bunu beklemiyordum. Hepsini patlattım mı? Galiba. Galiba. Şöyle attan. Tamam. İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. Kaçtı. Okey. Biraz vurayım bari havada ya. Oğlum ne güzel hepsini tutturdum lan. Oğlum iyi vurdum lan. Çok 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 iyi vurdum. Tam bir can var. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Galiba öldü. Galiba öldü. Bu kadar da ejderhacık. Ya. Lan! Lan hayır. Dalga geçeyim derken canına bak. Minicik canı kaldı. Okum da yok. Evet. Harika harika. Bir daha bir daha ejderhaya dalga geçmeyeceğim. Değil mi? Bir şey ölüyormuşum şimdi. Çok çok komik olur. Neyse tamam hadi bu sefer bitti işin. Bir canlı da hayatta kalmamı istiyorsanız şu anki gibi bu videoyu hemen beğenin.